Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Devam ediyoruz. Çok değerli bir hocam var. Hazır mısınız? Bence hazırsınız. Obezite ve metabolik cerrahi uzmanımız operatör doktor Gürhan Güngör şu anda yayın konuğum. Çok önemli bir konuya değineceğiz bugün yine beraber. İyi sabahlar, nasılsınız Gürhan Bey?
İyi sabahlar Ebru Hanım. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yine güzel bilgilerle buradasınız. Sağlık deyince çünkü sağlık bilgileri, e, ekran başındaki izleyicilerimiz bizi izliyor. Doğru bilgilerle, sağlık yeni haberleriyle e, onların karşısındayız şu anda. Hocam hemen şimdi konumuza girelim. Zaten çok güzel anlatıyorsunuz. Burada ben şeyi sormak istiyorum. Kalp, tansiyon, uyku apnesi.
Evet.
Esasında bunlar böyle hani basit gibi görünen çok ciddi e, rahatsızlıklara sebep olan e, hastalıklar. Obeziteyle nasıl ilgisi var hocam?
Şimdi bu bahsettiğimiz kalp hastalığı, tansiyon beraberinde getiriyor zaten.
Uyku apnesi, evet.
Ve uyku apnesi. Bunların hepsi obezite birinci derece etkili. Ve şu, yani bunlara sebep olan özellikle erkek hastalarda daha çok gördüğümüz kalp hastalıkları, kalp krizleri. Birinci sebep nedir biliyor musun? Kalp krizinin birinci sebebi göbek bölgesi yağlanmasıdır.
Aa,
Tabii. Şimdi e, dikkat ederseniz kalp krizlerini daha çok erkek hastalar geçirir.
evet. Ve göbek etrafında da yağlanma daha çok onlarda olur.
Kadın, evet.
Hani kadında kalçadır, erkekte göbektir.
Ay, aynen öyle, çok güzel yakaladınız.
Hı hı. Hı hı.
Yani erkeklerin işte <laughs> kaderi mi diyelim artık şimdi.
Ama bizim de çok şey kaderimiz var.
<laughs> Evet, çok zor.
<laughs>
Kalp krizlerinin en büyük sebebi göbek bölgesi.
Ay Allah korusun tabii, hani sağlık birinci sebebi.
Kalp krizinin birinci sebeplerinden biri e, göbek bölgesi.
Çok da duyuyoruz bu aralar.
Evet, neden göbek bölgesi yağlanması? Şimdi erkekler abdominal yağlanma olur. Erkekler şişmanladıkça göbek bölgesini alır.
O yüzden o rektus kaslarına çok e, hani havalı bir şekilde o baklavaların hani çıkmasını istiyor ya erkeklerde.
Kadın, evet, çok uğraşıyorlar.
Çok uğraşıyorlar.
<laughs>
E, mesela hani demek ki oradan da bir takıntı geliyor erkeklere.
Evet. Yani o bence biraz o işin görsel boyutuna çok gidiyor. Çünkü rektus kasını ortaya çıkarmak biliyorsunuz çok da kolay değil. <laughs> Yani evet.
Hiç kolay değil hocam. Yani zor bir şey ama hani o rektus kaslarını onlar çıkarmaya çalışırken bir yandan demek ki hani fazla bir yağlanma kadınlara göre erkeklerde daha fazla dediniz ya.
Evet. Korkuyor. Tabii. Tabii tabii.
Oradan bir challenge durumu var aralarında.
Aynen aynen.
Hı hı.
Şimdi bizim kaderimiz böyle. Biz göbekten yağlanıyoruz.
Evet.
Siz kadınlar daha çok kalça bölgesinden yağlanıyorsunuz.
Kalçalar.
Göbekten yağlandığınız zaman kalbin öndeki yükü de arttırıyoruz maalesef.
Ha.
Şimdi mant- şöyle bir mantığı var.
İşte.
Hem e, obezitenin getirdiği ciddi hormonal bozukluklar, hormon sisteminin bozulması, kalbin yükünün artması. Şimdi kalp, her insanın kalbi ortalama yumruğu kadardır. Yani şimdi ben yetmiş beş kiloyum. Benim kalbim yetmiş beş kiloya bir kan dağıtmak görevi üstleniyor şu anda. Ama ben yüz yirmi kilo olduğumda artı kırk beş kilo daha fazla bir yağ dokusuyla bu kalbim mücadele edecek.
Hı hı.
O bir, iki, göbek bölgesi yağlanması bizim kalbimizin vücuda gönderdiği ana damarlar var. Aort ve vena kavaların, onların da üzerine baskı yapıyor. Şöyle düşünebiliriz. İşte bir motorun egzozunu daraltırsanız ya da egzoz borularını kapatırsanız motor nasıl şişmeye başlar, zorlanmaya başlar.
Hı hı.
Kalp de bu sıkıntıları yaşıyor. Onun için erkekler maalesef obeziteye bağlı e, kalp krizi riskini yükseltiyor.
Yükseltiyor.
Şimdi obezite cerrahisinin bir veri daha söyleyeyim size. Obezite cerrahisi kalp krizi riskini yüzde otuz azaltıyor. Ömrü de on yıl uzatıyor.
Daha ne olsun hocam?
Yani evet.
Yani böyle bir risk varsa, bu kadar da fazla artı varsa,
Ya, tabii. Şimdi, aynen öyle. Şimdi tansiyon,
tansiyon mesela.
tansiyon konusuna girelim. Tansiyon da zaten nedir? E, damar içi basıncının artmasıdır. Damar içi basıncı niye artar? Çevreden bir baskı varsa o damardaki basınç artıyor. Damar içi basıncı arttığında ne oluyor? Kalbin e, kan pompaladığında daha basınçlı bir yere o kanı pompalamak zorunda kalıyor. Kalp de zorlanmaya başlıyor. Ya bunlar hep birbiriyle alakalı. Anlatabildim mi? Yani tansiyon yüksel, yükseldiğinde kalbiniz zorlanmaya başlar.
Çok. Hı hı. Evet, ikisi birbiriyle bağlantılı.
Evet ve kalp krizini, kalp yetmezliğini getirir beraberinde. Ee, şimdi biz obezite cerrahisini niye önemsiyoruz? Obezite cerrahisi sadece kilo verin de işte güzelleşin diye yapmıyoruz.
Hı hı. O işin bonus kısmı.
Şimdi bonus, aynen, aynen bonus kısmı. Ama hasta bize geldiğinde işte, işte benim işte tansiyonum yirmilerden düşmüyor, on sekizlerden düşmüyor, fazla işte bu kırk kiloyu veremiyorum, artık nefes nefese kalıyorum diyen bir hasta için bu birinci derecede, birinci derecede bakın çok önemli bir sağlık için bir ameliyat yapıyoruz biz.
Sağlık. Evet, evet.
Yani hastaların ömrü uzuyor, tansiyondan mesela obezite cerrahisi sonrası tansiyon ilaçlarını bırakırlar.
Ne güzel.
Yani tansiyon sıfırlan, yani <laughs> yani tansiyon hastalığı sıfır, hemen hemen yok olur.
Sıfırlanır. Şeyi de soracağım hocam, bu mesela horlama, uyku apnesi, uyku apnesi tehlikeli bayağı.
Evet.
Hani bir insanın yaşam kalitesini oldukça düşüren bir şey.
Kesinlikle. Çok önemli bir hastalık uyku apnesi. Genelde obez hastalarla biz konuştuğumuzda işte hocam gece dört beş defa uyanıyorum, nefes nefese kalıyorum, işte e, eşim bundan çok rahatsız oluyor.
Nefes nefese.
Bunun ailevi sıkıntıları da oluyor bu işin yani.
Tabii tabii doğru söylüyorsunuz.
Yani
Aha, korkutucu bir şey sonuçta.
evet.
Ay hani ne oluyor?
Hatta eşi şey, eş, eşler şunu diyor, eşi şunu söylüyor. Hocam işte ben izliyorum bir dakika nefessiz kalıyor, sonra birdenbire kendini atıyor falan.
Çünkü uyku apnesi, evet uyku apnesi şöyle olur.
Panik atak gibi.
Uy-, uy-, uyku sırasında artık solunum yolları daraldığı için nefes alamamaya başlar. Solunum merkezi uyarılmaz. En son vücuttaki oksijen o kadar düşer, düşer, düşer ki en son vücut içeriden bir sinyal gönderir. Hadi artık bir uyan, kendini bir silkele, bir nefes al.
Evet.
Bak oksijen çok düştü, tekrar bir oksijen al der ve hasta kendini böyle yapar, kalkar. O onun refleksidir o.
Evet. Onun refleksi. Ne güzel anlattınız.
Yani olay öyle gelişir yani.
Doğru. Hı hı.
Oksijen düşüyor, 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 duruyor. Nefes almıyor. Hasta zaten eşi der zaten. Hocam nefes almıyor, almıyor. O zaman sonra kendini bir fırlatıyor der. Bu hastaların e, gece uyuyamayan, sürekli uyanan, sürekli nefessiz kalan hasta gündüz de iş yapamıyor. Çünkü siz gece uyuyamazsanız mecbur o uyku, o, o, o yorgunluğu bir şekilde gündüz size sirayet edecek.
Evet.
Ne oluyor? Bakın ben çok hastadan şunu diyorum. Hocam araba sürerken uyuyorum.
Evet. Onu ben de duydum.
Yani evet.
Yani o nasıl oluyor? Gözleri açık uyuyor gibi.
Öyle.
Birdenbire gidiyor arabayı kullanırken.
Bakın tabii mesela kaza verilerine bakın. Uzun yol kaza verilerinde sebep uykudur.
Uyku. Evet.
Niye mesela bakın Türkiye'nin en riskli yolu Konya yolu. İç Anadolu bölgesi.
Hı hı.
En fazla kaza orada olur. Düz yol.
Düz yol.
Düz yolu uyur. Ama mesela bir Alanya yoluna gittiğiniz zaman bu dönemeçli yollarda orada çok kaza olmaz.
Olmaz. Evet. <laughs> İlginç.
Çünkü orada sürekli dikkatli kalmak zorunda kalır. Ama düz yola gittiği zaman ve böyle de bir sorunu varsa bir hastanın
Şimdi zaten gece kaliteli uyku, iyi uyumayana zaten hastalığa davetiye çıkartıyor esasında baktığımızda.
kesinlikle
Hani uyku apnesinin dışında, hani uyku apnesinden dolayı uyuyamayan ertesi gün dinç kalkamayacak. E, bağışıklık sistemi düşecek.
dinç kalkamıyor, işini yapamıyor. Ki, evet.
Hastalıklara davetiye.
Aynen. Birçok hastalığa sebep oluyor.
Evet, evet.
Yani şimdi uyku apnede bizim yaptığımız işin başarısı nedir?
Hı hı.
Ben size şunu söyleyeyim. Uyku, ap, uyku apnesi var, morbid obez.
Morbid obez.
Ee, bu hastaların birinci ayda horlamaları ve uyku apneleri biter.
Yani diyelim ki evet kapalı ameliyat, e, morbid obezite tanısı, kapalı ameliyatı yaptınız.
Evet.
Birinci ay sonra ne horlama kalıyor, o uyku apneleri, hiçbir şey kalmıyor.
Evet. Biter. Evet, yüzde seksen, yüzde yüz oranında biter.
Çok iyi bir oran. Çok iyi bir oran.
Yani hastalar şunu der, hocam, e, tabii bu kilosuna göre yani şimdi iki, iki,
Ha, zayıflamaya başlıyor, güzel görünmeye başlıyor. O da işin bonusu.
aynen. Tabii. Çok güzel bir bonus oluyor. Yani hastaların özellikle o hasta grubunun ya bebek gibi uyuyorum hocam artık dediği, işte gece yatıyorum sabah uyanıyorum demesi o kadar güzel ki bize geldiğinde.
Moral. Ay ne güzel. En önemlisi bu. Bence zayıflıktan daha önemli bir şey.
Evet.
Bir iyi uyumayan, kaliteli uyku, R E M uykusunu yaşayamayan hiçbir insan Normal yaşam kalitesi düşmüş demektir.
Aynen. Kesinlikle. Gün içinde hiçbir şeyden başarılı olamıyor, sürekli sıkıntı yaşıyor.
Konsantrasyon sıkıntılı, spor yapamaz, iş yapamaz, düşünemez, agresif olur, depresyona girer.
Evet. Yani o... Aynen. Evet.
Değil mi hocam? Çok şey var yani.
Çok sıkıntıları oluyor. Ama şimdi biz diyoruz ki eğer bu süre bir sıkıntınız varsa ve morbid obezseniz ve bundan kurtulamadıysanız obezite cerrahisi çok güzel bir kapı açacak size ve bu, bu anahtarı da güzel bir şekilde değerlendirirseniz ömür boyu sağlıklı yaşarsınız diyoruz.
Çok güzel anlattınız. Yani burada bilinçli olmak lazım.
Evet.
Farkındalığı yükseltmek gerekiyor. Yani herkes esasında düşünebilir kendiyle ilgili. Hani kendine tanı koyabilir.
Kesinlikle.
Hani tanıyı koyunca o tabii şey anlamında söylüyorum. Hani size gelme kararı anlamında.
Evet. Yani biz biz burada bilgilendirme yapıyoruz işte.
Hani
Çünkü bu yeni bir cerrahi.
tabii ki yeni bir aynen.
Evet, insanlar araştırıyor, öğrenmeye çalışıyor.
Hı hı. Kapalı hı hı. Bu kadar çünkü kolaylaşması, hızlanması, hani konforlu olması tabii ki ve sonrası da ameliyat sonrasında hani işe geri dönmesinin bu kadar hızlı olması çok önemli tabii.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Çünkü eskisi gibi değil.
Yok.
Çok teşekkürler.
Artık geçti.
Ay harika anlattınız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bekliyoruz tekrar sizi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet, bu konular bizi ilgilendiren konular. Sağlık en büyük servetimiz. sekizde Sağlık devam ediyor hanımlar beyler. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen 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 geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.